Arkadaşlar, e, yurt dışında bu konuyu açıkça konuşmak istiyorum. Domuz ürünü sıklıkla karşılaşabilirsiniz. Ben sevmiyorum. Yani sevenlere tabii, tabii ki de saygı duyuyorum. Domuz yağını kullananlara da tabii ki de saygı duyuyorum. O açıdan söylemiyorum. Gerçekten sevmediğim için. Yani nasıl balık ürünü sevmiyorsam, e, domuz ürünü de sevmiyorum. E, o yüzden, e, ben anlattım durumu. Bu ürünlerden olan bir pizza istemediğimi söyledim. E, vejeteryan pizza olabileceğini söylediler. Demek ki diğerlerinde var. E, bilginiz olsun. E, ama yine de siz de sorun. E, bazen olup da hayır yok diyenler de <laughs> olabilir. <laughs> Çünkü buna benzer bir şeyi yaşamış olabilirim. Bana hep yok diyorlar ama bilemiyorum, bu restoranda da var dediler. O yüzden, e, margarita, pardon, vejeteryan, e, pizza tercih ettim. Laterna eşliğinde. Laterna sesi de geliyor orada sanırım. E, bu konuya da açıklık getirmek istedim. Görüşmek üzere.